Kanalımıza abone olarak yayınlamış olduğumuz birbirinden farklı videolardan ve yapmış olduğumuz canlı yayından haberdar olabilir ve de beş yüzden fazla içeriğe sahip olan kanalımıza destek olabilirsiniz.
Do you feel the vibes?
Videoyu beğenerek kanalımızın önerilen videolar arasında daha ön sırada çıkmasını sağlayabilirsiniz. İyi seyirler diliyorum. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Semih Bilek Gücü kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte oynayacağız yani Crash Arena Brawl Stars. Yine yeni açmış olduğumuz hesaptayız ve de şampiyona bitti. beş dakika önce bitti ama maalesef dereceyle yükselemedim. O yüzden hemen yükseliyoruz. Nasıl oluyor bu? Hemen girip bakalım. Şimdi on yedinci seviyedeyim. Görmüş olduğunuz gibi az önce şampiyona bitti. Ve de aynı bu gövdeyle canlı bir beş altı bin arttırdım. Gövdenin biraz, e, şeyini arttırdım, seviyesini arttırdım. iki yıldızlı altın parçalardan kovucu geldi. Onu koydum. As, e, kamuflaj parçalardan beş yıldızlı kovucu vardı. Oradan bin beş yüz can geldi. bin altı yüz can küsür falan da bir sağlık alet çantası ekledim. E, sol alttaki yapışkan silindire. Yapışkan silindire sörfçü gövdesi için yüzde otuz falan can veriyor. Ve de biraz da vuruşu arttırdım. Vuruş olarak da alamadığım bazı arkadaşlar vardı. Neyse ki bunu da almayı başarıyoruz. Şimdi bu noktada sizde balon açık olmadığı halde bile rakiplerde balon olabiliyor. O yüzden balon kullanımı pek fazla olmuyor. Sizde açık olmadığı durumlarda. Rakiplerde en fazla on dört kişide iki kişi falan diyebiliriz. Mesela bu on dört kişide bir tane gördük şu ana kadar. O yüzden o balonu olan arkadaşı aldığınız takdirde diğer, e, rakipleri çok kolay bir şekilde alabilirsiniz. Eğer vuruşunuz ve gücünüz diğer rakiplere göre biraz daha yüksekse. Bizimki bayağı bir yüksek. on dördüncü dövüşe de geldik <laughs> ve bunu da aldık. Güzel bir şekilde çıkıyoruz. Üzülmüştüm, e, dereceyle yükselmediğim için, çünkü boşu boşuna bir seviyeyi geçirmiş olacaktık diye düşünecektim. Bir tane efsane bir kutu geldi. Hemen o efsane kutuyu açalım ve sonrasında bu videoda neler yapabiliriz hakkında konuşalım. yedinci rehber videosu olacak ve de her videoda olduğu gibi çok değişik şeyler yapmaya çalışacağız. Klasik için yüzde yüz can veren testere. Ee, vuruş bakımından değil de can bakımından bunu kullanabilir miyim diye düşünüyorum ama maalesef klasik gövdede üç tane slot yok. O yüzden bunu kesinlikle vuruş olarak kullanacağız. Oradan da bir can eklemesi yapacaktır. Bakalım deneriz. dört yıldızlı roket. Kaç? dört. Mükemmel. Süper ötesi. Çünkü biz roketi kullanıyoruz aktif olarak ve de çift rokette yirmi seviyede açılacak karbon parçalarda. Hemen geriye girip şu roketi bir takalım. Gel bakayım. Ve de bunun şimdi bakalım ne kadar vuruyor? dört bin iki yüz. Bu üç bin sekiz yüz altmış yedi. beşinci seviyeye yükselttik. Ve de bin beş yüzlükte saldırı alet çantası eklediğimiz halde. Gel abi.
Süper. Vuruş sekiz bin oldu. Gayet iyi. Açılmayan kutularımız var. Hemen onları açalım. Bir tane normal, iki tane normal, bir tane süper kutumuz var. Bir de sponsoruna gelen malzeme. Yani bunlar o kadar iyi olamaz. Bonus kutular artık bende şeysiz açılıyor. Reklamsız açılıyor. dört yıldızlı bıçak. Çok güzel. İki taşı olan normal kutu. Evet, bir taştan sinsiye bir yıldız geldi. Bir de piramit gövdesine bir taş geliyor. Fena olmayan bir klasik gövdesi daha. Süper kutuya geçiş yapıyoruz. Klasik gövde dört yıldız. Evet. Bunun yıldızının yüksek olması gerçekten iyi kullanılabilir duruma getiriyor kendine. Lazer, piramit. Sinsi gövdesi keşke biraz daha yüksek seviyede olsa, gücü de biraz daha artmış olabilirdi. Topuz geldi bir yıldız. Çok güzel. Yani biraz daha yüksek yıldızı olsa daha iyi olabilirdi. Şimdi son olarak da sponsoruna gelen malzemeyi açalım. Bakalım ulan ne gelecek. dört yıldızlı hilti. Hiltiyi kullanmıyoruz ama yükseltme için çok işimize yarayacaktır. üç yıldız yapışkan silindir. iki yıldızlı piramit. Sinsi gövdesi, yapışkan tekerlek. Kaya ve sağlık alet çantası. En iyisi bu diyebiliriz. Gerçekten bunun da gelmesi bayağı işimize yarayacaktır. Dilerseniz buradan bakalım ne kadar can veriyor. iki bin altı yüz seksen altı. Bir tane daha veren, e, sağlık alet çantamız var. Çok güzel, her şey yolunda. Videoyu az önce sonlandırmıştım. Tekrardan videoya giriyoruz. <laughs> Aradan bir on iki saat falan geçti. En son ikinci roketi koymuştuk yanlış hatırlamıyorsam. Onu da biraz yükseltmiş miydik? Hayır. dört yıldızlıydı. Onu yükseltmeye gerek var mıdır? Yükseltmeden bir şampiyonaya bakalım. Bakmadan önce şu kutuları da bir açalım. Kutular gelmişti. Search, Rocket, Lazer ve Zıpkın geliyor. Bonus kutu reklamsız açıyorduk. Ve dört yıldızlı lazer. Nasıl reklamsız açılıyor diye sorarsanız arkadaşlar yine sor-, <laughs> soranlar olacaktır. Hmm, çok fazla kutuları şu şekilde tabii <laughs> gözükmüyor bende, reklamla izlemediğim için gözükmesi lazım normalde. Burada reklamla, reklam izleyerek otuz dakika atlayabiliyorsunuz. Ne kadar fazla izlerseniz bu bonus kutuları reklam açma olayınız o kadar, eee, daha kısa sürüyor diye söyleyebilirim. Bir şampiyonaya da girelim. on sekizinci seviyeye hemen olarak yükselmiştik. Dereceyle yükselememiştik. Evet, bu videoda zaten bunları söylemiştik de <laughs> kestiğim için sanki yeni bir videoya başlamış gibi oluyor. on iki bin canı var. dokuz bin vuruş. Bu güçlü biri. Neyse ki yanımıza yaklaştırmadık. Yani canda falan bir sıkıntı olursa arttırabiliriz de önemli olan gövdenin, evet bunu arttırabiliriz. Vuruş olarak arttırabiliriz. Önemli olan gövdenin konumunda bir sıkıntı olmaması. Aynı şekilde onu alırsak bunu da zaten hayli hayli almış olacağız. <laughs> Oho, vuruşu çok iyi. Ama gövdesi titan olduğu için değişik şekillere girmiş bulunuyor. yirmi bin can, on dokuz bin vuruş. Güzel, fena gitmiyoruz.
Bu da kolaydı. Bunu da alacağız. Alır mıyız? yedi bin iki yüz. Oo, canı fazlaymış. Aynen. on altı, yirmi bir bin. Aa, bayağı fazla ya. <laughs> Bunları ne yapacağız? Yusuke. Adamlar güçlü çıktı ya. Oo, hele bu. Bakayım. Neyse bu geriye doğru yattı ama sekiz bin vuruşu var. Aa, maalesef <laughs> maalesef olmayacak. Pompalı olsaydı çok güzel olabilirdi. Üst roketin yerine koysak. Sadece ama şeyi almak için olurdu o. Kaya gövdesi almak için olur. Her neyse. Bu videoda yeni başlayanlar için neler söyleyebiliriz? Aslında söyleyecek her şeyi söylediğimi düşünüyorum. Alt garaja baksak mı? Bir de alt garaja bir bakalım. Orada da biraz ilerleyelim. Lig dövüşleri, lige katılmamız lazım galiba. Bakayım ne diyor? Beklerken şampiyona ve çete dövüşlerine katılabilirsin. Ha, yedi saat sonra şey oluyormuş. Tekrar lig başlıyormuş. O zaman çete savaşına katılalım. Yeni bir tur başlamış. Şu anda katkımız beş. Ee, en üstteki sörfçü gövdesini bir değiştireyim. Onun yerine başka şu klasik gövdeyi koysam fena olmayacaktır bence. Ve bir tane de roket koyalım şuradan. Başka bir şey var mıdır? Testere vardı. Klasik için can veriyordu. Lazer var. üç bin yüz on yedi vuruyor. Fena değil. Bir de kovucu koyalım madem. Kovucu neredesin? Gel bakayım. Tekerleklerinde bir tane arkaya şundan, bir de şuraya yapışkan silindir koyayım. Burada forklift var. Bu gövdeyi de değiştirebilirim. Çünkü bu gövde de o kadar iyi değil. Canı falan da az zaten. Mesela şunu koysam. Aa, hiç fena değil aslında. Ya bunu koyabilirim ya. Evet evet, bu titan gövdesini koyayım. Başka bir gövde var mıdır iyi? Şunları da satalım. Yok maalesef. O şey vardı, sinsi vardı ama sinsinin de şeyi yoktu. Çok fazla gücü yok da bunun iki tane slotu yeri varmış ya. Ben şey üç tane var da balon olmadığı için bunu da kullanmanın bir manası olmayacaktır. Başka bir şey deneyelim. Bunun on gücü varmış. Çok pardon. sekizi on yapmış oyun. Sinsilere güç veren yükseltme puanı var mıdır? Vardır. Bir tane de sinsilere güç versin ekstradan. Tamam. Mesela bunu nasıl kullanabiliriz? Kaç gücü var? beş gücü var. Çok iyi. Bir tane de şurada var. Son bir güçlük bir şey koymamız lazım. Veya güç alet çantası yapıştır. En az e, yıldıza sahip olan her zaman koyuyorduk. İki güç oldu. Çok güzel. Bir yıldızı şuraya, bir yıldızı da şuraya. Böyle şuradan da kovucu koyalım yine. İşimize yarayacak olanlardan. Tamamdır. Fena olmadı. Bu şekilde girersek çete savaşlarında güzel ilerleyeceğimizi düşünüyoruz.
Tekrardan bir çete savaşına girelim. Bu videoda genel olarak çete savaşlarından bahsedelim o zaman. Başka aklıma pek bir şey gelmiyor. Bu yedinci rehber videosu olacak. Bundan önce altı tane daha video çektik. Eğer bu videoyu yeni izliyorsanız onları da izlemenizi kesinlikle öneriyorum. Onlara da bahislerden, yeteneklerden, yükseltmelerden, şampiyonalardan, gövdelerden falan bahsettik. Yani bu rehber videolarında da genel olarak zaten her zaman değinecek olduğumuz şey gövdeler ve bunlara koyulacak olan saldırı birimleri. Hangi gövde şekilleri daha iyidir? Hangi tekerlekleri ne zaman kullanmak gerekir? Bunlar üzerinde zaten genel olarak oynadığımız halde bile durmuş oluyoruz. Şuna bir girelim. Tek atarız buna. Aynen, çok az bir yanı kalmıştı zaten. Şimdi iticisi var. Neyse ki önde kovucu olduğu için işte bu en güzel olay. Önde kovucu varsa, rakip de kaya ve itici kullanıyorsa genel olarak bu önceki kovucuya vurup arkaya doğru gidiyor. Çok güçlü bir rakip geldi. Bunu almamız imkansız. dört yıldız lazer geldi. Onu da gördüm. Bayağı iyi oldu. Bunu almamız imkansız. Lazer geldi. Bu da dört yıldız. Aslına bakarsanız bir şey düşünüyorum ama kaç vuruyor? dört bin iki yüz, üç bin sekiz yüz. Mesela bu, bu lazer kaç vuruyor? üç bin, üç, üç, altı yapar, altı, on iki falan. Hmm. Lazerleri kullanmak isterdim. Kullanalım ya. Bunu, bundan çıkartalım lazeri. Tamam. Bundan da şeyleri çıkartacağız. Tek tek çıkartma yerine diyeceğim de. Oo pardon. Çok fazla güç istiyormuş. Bu biraz yatar. Neyse. İlla iki roket kullanmak zorunda değiliz. Bir tanesini lazer yapalım. Ha, yine güç yetmiyor. Kaç istiyor ki? yedi gücü var. Mesela bunu çıkartsak on üç yapması lazım. Hadi gelin bir güç alet çantası daha ekleyelim. Nerededir bu dört yıldız? Yine en başa gitti değil mi? Koyamadığımız için. Tamam. Şimdi biraz daha iyi oldu. Lazeri de koyduk. Vuruş daha da artmıştır. Şimdi bu arkadaşı değiştirelim. Ya bunu alamayacağız. Evet, on yeşil taşı değiştirelim. Ve de çete savaşında derece beş yaparsanız buraya süper parça içeren, şu anda altı süper parça içeriyor. Derece beşte bir tane efsane parça geliyor. Neden bu kadar güçlü adamlar geliyor? Bir de balonu var. <laughs> Üstüne üstlük balonu var. Ya bunu nasıl alacağız? Forklift koyalım bari şu şeye. Can düşer ama. Ulan on taş verdik. Değiştik adamı. Yeniden güçlü biri geldi. Kes böyle şeyleri yapabiliyor. Dövüş diyelim. Şimdi gireceğim. Forklift olduğu için. Ha, forklift ya. Kaldırması lazımdı onu. Hadi geçmiş olsun. Normalde alabileceğimiz bir adam. Ama balina gövdesi var. Balonu var. Yani çok kötü bir durum.
Gördüğünüz gibi üç gövdemizi de mahvetti. Tekrardan bir on taş daha verelim. Eğer olmadı artık çete savaşına girmeyeceğim burada da. Siz de öyle yapın. Sürekli değiştirmeyin. İki tane değiştirin. Fazla taşınız gitmesin. İyi, yine bu fena değil diyeceğim de beş bin vuruyor lazeri. Zıpkın koymam gerekirdi. Neyse, hakkımız vardır yine. Mesela bu adam bir tane vuracak bize. Bu bayağı bir canımızı götürdü. Durdu. Yine vuracak. Bu tek gövdeli bizim bütün gövdelerimizi alır yani. Bunu da alır. Biz en iyisi geriye gelelim. Bir tane zıpkını koyalım. Çünkü bu iki tane geri vites kullanan sinsileri alabilmenin tek yolu budur. O şeyi de şuraya koysak fena olmayacaktır. Hatta biz garanti olsun diye bir tane de şuraya zıpkın koyalım. Aha, koyamadık. Kaç güç istiyor ki? İki güç. Bir gücü olan mı koyacağız yine? Bunun kaç gücü var? Görüyorsunuz değil mi? Bunun bir gücü var. E bunda da güç sıkıntısı var. Ha, çok enteresan. Neyse buna koyalım da. Şuna mı koyalım şeyi? Tamam, buna da koyalım. Bunun gücü çoktur zaten. Klasiklerde güç sıkıntısı yaşamazsınız. Ee, videoyu kesmeden önce de söylemiştim. Tekrar diyelim. İlk olarak şu klasikle bir gir. Bak, takla attırabilir mi bizi? Attıramadı. <laughs> Ha, inanamıyorum. O tam lazer iptal olacakken bizi almayı başardı. Bunu tek, ters çevir herhalde. Ters, bizi de ters çevir. <laughs> Heh, işte bu. Aynen bunu düşünüyordum. Madem öyle bir de bununla girelim. Lazer iyi vurdu ama adamda da lazer varmış. Ama bununla bir tek atarız buna. Süper. Son gövdesi de kolay olacaktır diye düşünüyorum. Mu on sekiz bin vuruş, şaka yapıyorsun. O boşa git. Klasik gövdesi boşa gitti. Onun boşa gitmemesi gerekiyordu. O zaman ondaki şeyi çıkartalım, zıpkını. on sekiz bin vuruyor zaten. Lazer bir tane aktifleşse rakibi alırız diye düşünüyorum. Büyük bir ihtimal. Bunda bu dursun. Burada kovucu var. Tamam. E, bu klasik için can veriyor. Bu vuruşu yapar diye düşünüyorum ama şunu şöyle koyalım. Burada bir yapışkan silindir var. Bir tane daha olsa ne olur? Bir hemen bir hızlı dövüşte deneyelim. Bayağı bir havaya vuruyor ama neyse, ziyanı yok. Çünkü klasik için yüzde yüz yirmi veriyor ya. Pardon, yüzde yüz yirmiye aklım gitti diğer hesaba. Şu an yüzde yüz vermesi lazım. Evet. yirmi üç bin canı var. Biraz da bunun canını yükseltelim. Bakın bir yüksel, iki seviye yüksel, bakın bir seviye yükseliyor. Yok, iki seviye yükseldi. Kaç? üç bin falan can verdi galiba. üç bin verdi? Tam onu konuşurken göremedim. Evet, bir seviyeye dokuz yüz veriyor. Evet, o zaman bin sekiz yüz vermesi lazımdı iki seviyeye. Altınımız vardı. üç yıldızlı piramit kullanmayacağız. Sonrasında şunu da satalım. dokuz yüz hiç fena değil. Şimdi en sondaki rakibi de bu klasik gövdeyle alabileceğimizi düşünüyorum. Yine üçüncü gövdeyle bu ilk gövdeye girelim.
Lazer aktifleşiyor. Orada tek vuruşla alabiliyoruz. İkinci gövdeli buna girelim. Eğer bir tane daha e, rakibe beşinci roketi vurmamış olsaydık rakip bize hiç hasar veremeyecekti. Neyse ziyanı yok. Girelim. bir, iki, üç, dört. Süper. üç gövdeli de gireceğiz buna. bir, iki diyemedik. <laughs> iki diyemedik. Hadi bakalım. Bir lazer aktifleşti. Şunu al. İşte bu. Alamadık. O zaman söylemiş olduğum gibi beşinci vuruşu yaptırtmadan bizim o ikinci rakibin bizim o gövdemize vurmaması lazım. Onun için tekrardan şeyi arttıralım. Var mı bir güç alet çantası derken yanlışlıkla alt garaja bastım. Hemen bir güç alet çanta, şey saldırı alet çantası yok. O zaman şu normal roketi mesela bunu hiç arttırmadık. dört yıldız bir de üstüne üstlük. Hemen arttıralım. Kayayı ekleyelim. Şu sinsiyi ekleyelim. yüz yetmiş beş vuruş artıyor ki muazzam. Çok daha hasar vereceğiz. Şunu da satalım. İşe yaramayan parçaları satıyoruz. İşe yaramamaktan ziyade se-, seviyesi düşük olan parçaları da her zaman satmak sizin adınıza daha iyi olacaktır. Mesela şu beş yıldızlı roketleri de satalım. Zaten altın parçalardan fazlasıyla roketimiz var. on bir seviyeymiş. on bir seviye ise bunu yükseltirsem bir seviye arttırıyor. Hiç fena değil. Tamam. Devamında şu üç yıldızlı bıçağı koyalım. Çok süper. Şunları da satalım. Bir yıldızlı lazerleri kullanmayacağım zaten. Çok iyi. Mitralyoz varmış bende. Şey seviyesine olmam rağmen, daha prestij mirestij girmemiş olmama rağmen ve de mitralyözün kilidini açmamış olmama rağmen çete, çete savaşlarından bana şey geldi, mitralyoz geldi. Ve de mitralyoz yirmi dördüncü seviyede açılıyormuş arkadaşlar. Onu da e, rehber videolarında söylemiştim. Tekrardan da hatırlatayım dedim. Şimdi çete savaşına girelim. Bu sefer bu rakibi çok rahat alacağız. Ben <laughs> öyle kesin düşünüyorum. Ama bunu almamızın tek yolu bununla girmek. Bir tane lazer aktifleşiyor. Buna yine bununla girsek. Çok iyi. Aa, işte hata yaptık. Neden? Bu adam bize zaten iyi hasar bırakamıyordu değil mi? Lazer aktifleşmediği için. Yani ikinci gövdeyi şu an komple ziyan ettik. Ama bunu alacağımızı düşünüyorum. Bakın lazer aktifleşiyor değil mi? Aynen. <laughs> Aman aktifleş ne olur. Şunu alalım. Çok iyi. Hata yaptık. Yine o ikinci gövdeye e, şeyle zıplına değil de şeyle girecektik. Zaten bize vuramıyordu ki. beş yıldızlı roket. <laughs> İnanamıyorum. Çok iyi. Ha, bunu nereye koysak peki? Arkadaki bakın şimdi olaya bakın. üç bin sekiz yüz altmış yedi vuruyor. Bu beş bin iki yüz on vuruyor. Ama gücü güç çok sıkıntı. dört güç alet çantası buna ekleyemeyiz. Peki search'lere güç veren yükseltme var mıdır? İşte bu se- seviyeleri son olsaydı yani hiç sıkıntı çekmeyecektik şu anda. Oo, bunu zaten bayağı bir yükseltmişiz. Neyse artık ona yapacak bir şey yok. dört yıldızlı roketi kullanamayacak mıyız? Tabii ki hayır. Bunun yerine koyarız onu da.
Evet, çok güzel koyuyoruz. Bunun da gücü yokmuş. Güç sıkıntısı muazzam kötü bir şey. Gördüğünüz gibi beş yıldızlı roketi kullanamıyoruz. Ve de gövdelerde çok saçma sapan olduğu için yapacak pek de bir şey kalmadı bize. Tekrar çete savaşına giriyoruz. Hemen hızlıca. Dövüş diyelim. Aa, bunun şeyi var. Aa, bu güçlü adam ya. Zıpkın. Bize vurmadı. Ay, kötü oldu. Kovucu var. İtici. Şimdi az önce ne söyledik? İticisi olan arkadaş kovucuyla beraber kalkıyor gidiyordu ama bu adam çok ağır gitmiyor. <laughs> Güçlü bir gövdesi vardı. Bu da on bin vuruyor. Muazzam güç. Gerçekten muazzam bir gücü var adamın. Çok fazla bir gücü var ya. Ne yapacağız? Forklift kullansak işe yarar mı derken zaten tekrarlama haklarımız dolmuştur. Madem burada zıpkın var, buraya forklift mi koysak? Ya kovucu koyalım yine ya. Kovucu iş yapıyor bunda. Klasikte de kovucu var. Bunda da kovucu olsun yani, ne yapalım ki? Tekrardan çete savaşına gir. Bu rakibi de alamayacağız. Art arda eğer iki taneden fazla alamadığımız rakip varsa üçüncüne girmiyorduk ama bir tane aldığımıza göre girelim. dokuz bin dokuz yüz altmış canı vardı. Bu kadar arttırdığımıza göre çete savaşına da girebiliriz. Pardon, çete savaşı diyorum, şampiyonaya da girebiliriz. O arkadaşları da almaya çalışırız. sekiz bin dokuz yüz elli bir. Eğer seksen doksan daha vuruşumuz olsaydı bu rakibi tek atarak almayı başaracaktık. Neyse, sıkıntı yok. Devam ediyoruz tekrardan. beşinci seviyeye geldik. Bıçak ve kaya gövdesi geldi. Kaç vuruşu var dedin? otuz yedi bin. Ve mütalözü karbon parçalardan, şaka yapıyorsun. Neyse ki takla attı, yoksa <laughs> bunu almamız imkansız. Ve yetmiş iki bin canı var. yetmiş iki bin can. Şu seviyede. İnanılır gibi değil. Ve de bu da sekiz bin falan vuruyor. Aa, işte bu korkulan başımıza geldi. Çok kötü ya. Çok kötü rakip eşleştiriyor oyun. Çete savaşında vallahi. Bakalım hadi uçar mı geriye? Hadi uç, süpersin. Süpersin. Neyse bu son rakibi var. Aa, zıpkın. Vuruşu çok fazla. Havaya kalk. Bize vuruş yapma. Görüyorsunuz sıyırıyor. Tam sıyırıyor. Eğer vursa bizi çok rahat alacak. kırk bin canlı arkadaş almayı başardık. Çok iyi. İyi ki de oraya kovucu koymuşum tekrardan. Forklift'i hiç denememişim. Çünkü söylemiş olduğum gibi bu tür arkadaşları o kovucuyla alabiliyorsunuz. dört yıldızlı şey geldi bize. Şu arkadaştan silindirden geldi. Bunu neyin yerine koysak iş yapar? Mesela bunun yerine koysak hiç fena olmaz. Bunlar ne, bunlar ideal. Tekrardan girelim. Bu rakibi alamayacağız bence ya. Daha da değişmeyeceğim zaten. Bakayım. on yedi bin vuruşu var. Çok fazla. Forklift deneyeyim o zaman. Neye? Şuna deneyeceğim.
Aa, yine deneyemiyoruz. Yine mi güç alet çantası? Ne kadar istiyorsun? yüz doksan altı bin zaten verilmez. Ya canı fazla olduğu için alırdık bunu diye, diye düşünüyordum ama artık vereceğiz. Verilmez dedik ama vermemiz lazım. Dur ya, koyduk mu? Sadece biz şey yaptık. Güç alet çantası ekledik. Forklift koymadık. Aman böyle bir şey yapmayalım. Zaten şeyimiz yok. Dedik de biz güç alet çantasını buna ekledik değil mi? <laughs> Ya ulan. Böyle de saçma sapan hareketleri de yapabiliyoruz. Çok hızlı olduğumuz zaman. Bu kaç isteyecek? Bak yüz seksen bin istiyordu. iki yüz yirmi iki bin istiyor. Tamamıyla zarar ediyoruz şu anda. Yani komple zarar. Çünkü klasik gövdede zaten güç alet çantasına ihtiyacımız yok. Siz böyle hatalar yapmazsınız. Benden görüyorsunuzdur zaten. Tekrar girelim. Forklift'e ekledik değil mi? Bak forklift'i yine eklememişiz. Sadece güç alet çantasını ekledik. Çünkü anlıyorum, hatırlıyorum. Sadece ilk gövdesini almak için çalışacağım. İkinci, üçüncü gövdeleri. Aslında üçüncü gövdeni falan da alabiliriz ama balon olduğu için hadi kaldırma bizi. Aa, hiç, hiç ihtimal yok. Geriye gelelim. Bunu artık yapacak bir şeyimiz maalesef yok. Tekrar kovucuyu yerine koyup şampiyonaya girip oradaki arkadaşlara bakalım. Çok fazla taş harcadık. Siz sakın bu kadar harcamayın eğer taşınız fazla yoksa. Bana da iyi bir teklif geldiği için ne kadardı? yedi liraya altı yüz taş, süper dev kutu, üç, üç tane saldırı, üç sağlık alet çantası gelmişti. O yüzden ben de o teklifi satın almıştım. Yoksa para verilecek şey değil. Normalde otuz kırk elli lira falan demesi lazım. yüzde doksan indirimliydi zaten. Yusuke'yi de aldık. Çok az canımız kaldı. Bayağı iyi. Bu arkadaşı artık alırız, değil mi? Vur bir daha. Süpersin. Vallahi bu canı ve vuruşu çok iyiydi adamın. Bunda ne olacak? Berk süper. Konum olarak sıkıntı yaratacak arkadaş kim? Tabii ki Kaya gövdesi. Ona maalesef bir şey yapamayacağız. Alamayacağımız tek rakip o mu? Neyse ki o değil. on dokuz bin çok fazla vur. İşte bu. Mesela kaç şey var? yedi bin dokuz yüz yetmiş yedi vuruyor. Hala aynı. Vuruşta bir şey, canla bir değişiklik yapmadığımız için. Balon varmış. Elite Gamer gayet iyi. Balon bizde açılmış değil. Çete Savaşı'na da gelmiyor maalesef. Bize gelmedi. Normalde geliyor da. Neyse. Güzel bir şekilde e, seviyeye yükseldik. Çete savaşlarında elimizden geleni yaptık ama oyun çok değişik rakipler bize gösterdiği için başarılı olamadık pek. Umarım işinize yaramıştır. Daha farklı videoların gelmesini istiyorsanız e, kanala abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.